Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sevilen oyuncu Yeşilçam'ın jönü Kadir İnanır hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dilerseniz vakit kaybetmeden Kadir İnanır hakkında bilgiler vermeye başlayalım. on beş Nisan bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Ordu'da, Ordu'da dünyaya gelmiştir. Ailesinin son çocuğudur. Fatsa'daki ilkokul ve ortaokul eğitimi sırasında sahne yeteneğini çeşitli okul gösterilerinde sergilemiştir. Kadir İnanır yatılı olarak okuduğu İstanbul Haydarpaşa Lisesi'nin ardından Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon bölümünü bitirmiştir. bin dokuz yüz altmış yedi senesinde Ses dergisinin düzenlediği Sinema Artisti yarışmasında finale kalmıştır. altmış sekiz tarihinde düzenlenen Saklambaç gazetesinin Fotoroman Artisti yarışmasında birinci olmuştur. Bir süre fotoromanlarla, fotoromanlarda oynadıktan sonra Yedi Adım Sonra isimli filmdeki küçük bir rolle sinemaya başlamıştır. İlk kez başrolde oynadığı bin dokuz yüz yetmiş tarihi, tarihli film olan Atıf Yılmaz'ın yönettiği Kara Gözlüm filminde Türkan Şoray'la başrolleri paylaşmıştır. Ardından Türkan Şoray'la birçok film daha çevirerek Türk sinemasının erkek yıldızları arasına girmiştir. Zamanla daha nitelikli filmlere yönelmiştir. Atıf Yılmaz'ın yönettiği Utanç bin dokuz yüz yetmiş iki, Selvi Boylum Al Yazmalım bin dokuz yüz yetmiş yedi, Bir Yudum Sevgi bin dokuz yüz seksen dört, Ömer Kavur'un yönettiği Ah Güzel İstanbul bin dokuz yüz seksen bir, Kırık Bir Aşk Hikayesi bin dokuz yüz seksen bir ve Amansız Yol bin dokuz yüz seksen beş, Şerif Gören'in yönettiği Tomruk bin dokuz yüz seksen iki, Sen Türkülerini Söyle bin dokuz yüz seksen altı, Katırcılar bin dokuz yüz seksen yedi, Erdoğan Tokatlı'nın yönettiği Suçumuz İnsan Olmak bin dokuz yüz seksen altı, yetmiş iki, yetmiş ikinci Koğuş bin dokuz yüz seksen yedi, Zeki Alasya'nın yönettiği Dikenli Yol bin dokuz yüz seksen altı, Zafer Par'ın yönettiği Yedi Uyuyanlar bin dokuz yüz seksen sekiz, Melih Gülge, Gülgen'in yönettiği Tatar Ramazan bin dokuz yüz doksan ve Tatar Ramazan Sürgün'de bin dokuz yüz doksan iki bu filmler arasındadır.
beşinci Altın Koza Film Festivali'nde başrolünü Filiz Akın'la paylaştığı Utanç adlı filmle en iyi erkek oyuncu seçilen Kadir İnanır, başrollerini Fatma Girik, Serpil Çakmaklı, Nur Sürer, Erdal Özyağcılar ile paylaştığı bin dokuz yüz seksen beş tarihli Yılanların Öcü isimli Şerif Gören filmiyle ise bin dokuz yüz seksen altı Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünün sahibi olmuştur. Kadir İnanır bin dokuz yüz doksan tarihinde Medcezir Manzaraları isimli film ile üçüncü Ankara Film Festivali'nde de en iyi erkek oyuncu dalında ödülün sahibi olmuştur. bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Flash T V'de sekiz ay boyunca ana haber bülteni sunmuştur. Son dönem Türk sinemasında iki bin yapımı Komiser Shakespeare isimli Sinan Çetin filminde yer alan ünlü oyuncu yirmi dört yıl aradan sonra iki bin üç tarihinde Gönderilmemiş Mektuplar isimli filmde Türkan Şoray ile yeniden bir araya gelmiştir. Uzun yıllar birbir-, birbirine yakıştırılan ikili bu filmde de büyük ilgi toplamıştır. iki bin beş tarihinde Memduh Ün ve Tunç Başaran'ın yönettiği Fatma, Fatma Girik ile birlikte başrollerini paylaştığı Sinema Bir Mucizedir isimli yapımda rol almıştır. Oynadığı filmlerin içeriği konusunda da etkili olan İnanır, genellikle onurlu, özverili ve güçlü erkek tiplerini canlandırmıştır. Toplam yüz seksen iki sinema filminde ve on iki televizyon dizisinde rol alan İnanır'ın en uzun soluklu dizisi Marziye isimli yapım olmuştur. doksan beş ve doksan altı tarihleri arasında Kanal D'de yayınlanan Böyle Gitmez isimli bir haber programının da sunuculuğunu yapmıştır. Sosyoloji, ekonomi ve siyasetle de ilgilenen ve hiç evlenmeyen Kadir İnanır'ın kurbağa koleksiyonu bulunuyor. Hekimoğlu türküsü Ümit Tokcan'la birlikte derlemiştir. Kadir İnanır için iki bin tarihinde Derman Bey dizisinin çekimleri sırasında rol arkadaşı olan Buket Saygı'ya gönderdiği S M S'ler nedeniyle taciz suçlamasıyla dava açıldı. İnanır S M S'leri motivasyon amaçlı gönderdiğini belirtmesine karşın iki bin üç, iki bin üç tarihinde sonuçlanan davada sarkıntılık ve hakaret etmek suçundan altı ay hapis cezasına çarptırılmıştır. İyi halden dolayı bu ceza dört yüz elli altı milyon üç yüz bin lira para cezasına çevrilip ertelenmiştir. Şubat iki bin on ikide bel fıtığı ameliyatı olan İnanır, daha sonra akciğerinde görülen bir tümör nedeniyle bir operasyon daha geçirmiştir. yirmi Kasım iki bin yirmi bir tarihinde rahatsız-, rahatsızlandığından dolayı hastaneye kaldırılmış, hastanede yapılan açıklamada felç riskinin olmadığı ve sağlık durumunun iyi olduğu belirtilmiştir.
Kadir İnanır e, sorulan e, birkaç soruya da şu şekilde yanıt vermiştir. Jülide, Jülide Kural ile beraberliğiniz nasıl gidiyor sorusuna, bundan sonraki yaşamımı değerli bir uğraşla geçirmek istiyorum. Jülide Hanım bu uğraşımda müthiş cesaret veren, sürekli arkamda duran, kendi değerleriyle katkı sağlayan biri. Onun için kendisini buradan kutlamak istiyorum. Bunun sıkıntılarımızın kalkması için büyük bir uğraş, bütün sıkıntılarımızın kalkması için büyük bir uğraş veriyor. Özellikle de sağlığım konusunda. En son Kapı isimli filmi çektiniz. Sizin yeniden başka bir projede görebilir miyiz sorusuna ise bir sürü teklifler geliyor. Her an yapabilirim. Ama benim artık bundan sonraki projelerimin yaptığım filmlerin üzerine çıkması lazım demiştir. Son dönemde çekilen dizilere bakış açınız nasıl sorusuna ise dönüp dönüp aynı şeylerin hikayesini yapmak, televizyonun karşısında mecbur kalmış, başka sosyal yaşamı, kültürel etkinliği olmayan bir topluluğa hakaret etmekten başka bir şey değil diyerek yanıtlamıştır. Kadir İnanır, Tarık Akan ve Cüneyt Arkın, sizler Türk sinemasına iz bıraktınız. Yeni oyuncuları nasıl buluyorsunuz sorusuna ise isim versem olmaz, ben onların abisiyim. Benim ismimi neden vermedin olur. Nereye gidersem gideyim istisnasız saygı gösterirler. Belki de benim yaptığım işleri yapmak için yanıp tutuşuyorlardır. Keşke biz de yapabilsek diye ama öyle bir sayfa açılamaz. Benim yaptığım işler artık yapılamaz şu şartlarda demiştir. Bir oyuncu sektörde kalıcı olmak için neler yapmalı sorusuna ise bir oyuncunun kalıcı olabilmesi için önce sinema filmi yapması lazım. Sinema filminin kitleler tarafından alkışlanması lazım. Şimdi benim yaptığım son filmim Kapı, elli üçüncü yıla yaklaşan sanat hayatımda yaptığım filmlerin üstüne çıkan bir övgü aldı. Böyle sanat değeri yüksek, önemli konuları yapmaları lazım. Diziler uçar kaybolur, bulutlara gider diyerek ifade etmiştir kendisini. İstanbul'dan taşınarak Sarıgerme'de yeni bir hayat kurdunuz. Pandemiyle birlikte siz de mi şehir karmaşasından kaçtınız sorusuna ise pandemiden dolayı on altı aydır dağdayım. Geçtiğimiz iz yıllar, geçtiğimiz yıllarda beynimde pıhtı atması sonucu hastaneye kaldırılmıştım. Bu yüzden temiz hava ve oksijene ihtiyacım vardı. Doktorların da tavsiyesiyle oksijeni bol olan Sarıgerme'ye yerleştim. Dağ başında güzel bir ev yaptırdık. Senede dört defa yirmi bin, yirmi bir gün geliyorduk. yirmi bir günde kandaki oksijen temizleniyor. Koronavirüs ortaya çıkınca bir daha İstanbul'a dönmedik. on altı aydır burada yaşıyoruz demiştir.
Temiz havasının yanı sıra Sarıgerme'ye sizi çeken başka unsurlar var mı sorusuna seksen iki yılında Tomruk filmini burada çekmiştik. O yüzden bölgeye de hakimim, o dönem burayı çok sevmiştim diyerek ifade etmiştir. Kadir İnanır hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.